Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars oynuyoruz zaten. Ee, uzun zamandır video gelmiyordu. üç hafta olmuş gelmeyeli. Ama arkadaşlar e, hiç abonem yükselmiyor. Niye? Ben de anlamıyorum. Yükselmesinin yerine alçalıyor. <laughs> Neyse maça giydik. Şuraya Nani gelmeden aldık şunu. Hadi be, vuramadık öyle. O öldü. Nani öldü dedim bu arada arkadaşlar. Okey. Çok kötü attım. Aa, ama yani ama aldım, güzel. İşte sen beni alabileceğini mi sandın aslan? Kim kimi alıyor? Şimdi de sen sıkıştın. <laughs> Tamam, güzel. Ben çok videolarda konuşmuyorum nedense. Nice. Aha, Piper var.
Uncover the mystery of history. Geology rocks.
Adama bak. Lan.
Evolution, it must have passed you.
Aga öldün. Oo. İşte sen ne olur Mike ölsün. Hadi be. Mike ölsün dedim. Mike beni öldürdü.
Bibi, Bibi. Gel bakalım Bibi. Hop.
Winning by a landslide.
Satacak beni. Lan. Ya arkadaşlar yanlışlıkla oto.
So much ignorance and so little time.
Ama marka babanız gider. Mark gel. Mike öldüremezsin sen beni. Aks bastın değil mi? Aynen.
Incorrect.
<laughs> Ay, yazık lan. Öl işte. Öl artık öl. Güzel. Şu, ka şu şeyi alıyoruz değil mi? Gel bakalım Mortis. Öldün sen. Hayır. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hayır. Ölüyorduk. Ben buradan ya kaçayım da. Şurada da Darryl var yani. Aynen ya. Ultisi de olmuş.
The rocks speak to me. Geology rocks. No, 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 no.
Öldün çık.
Hı hı. Hayır. Şurada adam var büyük ihtimal. Yokmuş. Enteresan. Anam. Ben şurada bir olması lazım. Aynen. Şu elimizi alırız değil mi? Ultiyi keşke harcamasaydım da zaten yenildim. Aynen öyle. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Carl is my name. Geology rocks!
Bana gelme ne oluyor Edgar, bana gelme. Okey, çok iyi. Ama ben sana geleyim. Öldün. Ben ben ben. Ben. Bu arada daha demin Colt'ta Axe ne işe yaradı? Oha, iki bin yedi yüz elli vuruyor. Öldüm ya, öldüm. Kötü yaptım orada.
Triangulation.
Bu arada Squeak geldi. Onun videosunu, videosunu çekemedim maalesef Squeak geldi diye. Ama denemek lazım. Tam şöyle içlerine attım.
Hmm, şunu deneyelim be. Arkadaşlar daha demin babam bastı odayı. Ses gelmiş olabilir, kapı sesi. Ya ölün ya, ölün artık. E Squeak böyle bir şey. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Squeak'ı da denemiş olduğumuz gibi videoyu bitireceğim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yorum yazmayı da unutmayın.